Evet A takımı, hazır mısınız?
Evet.
Hedefimiz bu. Feyyaz Uçar. Şu an nasıl göründüğünü bilmediğimiz için her şekilde olabilir. Mesela böyle bana özeniyor olabilir.
Hastır. <laughs>
Niye gülüyorsun ya? Koskoca Ahmet Kural bile benim taklidimi yapmış. Allah Allah. Ya da bu şekilde Mehmet Günsür'e özeniyor olabilir. Belki de bu şekilde Tarkan'a özeniyor olabilir.
Bu olabilir ha.
Yani son halini bilmiyoruz. Belki de yüz nakli yaptırdı. Her neyse. Asıl sorunumuz şu. Feyyaz nerede? Ona nasıl ulaşabiliriz? Şimdi fikirlerimizi fikir havuzumuza atacağız. Ne kadar saçma da olsa gülmek, dalga geçmek yok, tamam mı?
Tamam.
Başla Feyza.
Şimdi o zaman ben sesli düşünüyorum. Feyyaz'a ulaşmak için ben kadınlığımı, dişiliğimi ve seksapalitemi kullanayım diyorum.
Ay hiç utanmadım bunları söylerken Feyza.
Kızım sen hiç aynaya bakmıyor musun ya? Bayağı bildiğin şoför Nebati'sin sen. <laughs>
Hani ya, hani gülmek, dalga geçmek yasaktı?
Espri değil miydi bu? Gerçekten ciddi fikrin miydi bu senin?
<laughs> Espriydi ya. Güldük, eğlendik, nasıl oldu? Güzel oldu değil mi abi, Hilmi abi?
Tamam tamam uzatma. Evet Hamiyet abla. Senin fikir dağarcığında ne var?
Ben diyorum ki ben kadınlığımı, dişiliğimi, seksapelitemi kullanayım.
Mantıklı. Olabilir. Hilmi bunu sevdi. <laughs> Evet, o zaman başka bir fikriniz var mı?
Ben aklıma geleni söyledim. Belki sizin aklınıza bir şey gelir. Mesela Feyyaz'ın babasını kaçırıp şantaj yapalım.
Anlaşıldı. Başka fikir olmadığına göre ilk fikrimize geri dönüyoruz. Hamiyet ablanın dişiliğini kullanacağız. Güzel. Bilinmeyen numaraları ara Feyza. Feyyaz Uçar'ın numarasını öğren.
Bilinmeyen numaralar mı? Ya bu şapkadan tavşan çıkarma numarası nasıl oluyor? Bana bir anlatır mısın? <laughs> Gerizekalı. Şaka yaptım, hemen inanıyorsun ha sen de.
Salak! Seni ilk gördüğümde ölüm grubuna dahil olduğumu anlamıştım. Bunu gruptan at.
Ver şu telefonu. Ver, ver. Alo. Hilmi Feyyaz Uçar'ın numarasını istedi. Evet, Hilmi benim. Dinliyorum. Bas şunu. 0, 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nereye gidiyor lan bu? Evet. Yazdı mı?
7,
8. Onu da benden olsun.
8.
Ulan en medyatik olanı da bize denk geldi Metin ya. Ali Gültiken desen artık bir şehir efsanesi. 90'lardan sonra doğanlar varlığını tartışıyorlar. Feyyaz elinden tut, bisküvi arası lokumu halı sahaya getir. Öyle bizden, öyle halktan biri.
Ne yapayım şimdi Sezai abi? Ha, bu saatten sonra gidip adım mı değiştireyim?
Lan Tahsin abi ismini Vural ya da Yılmaz koysaydı vallahi ne kadar güzel olurdu lan. Düşüyoruz derdik, her türlü getirtirdik adamı. Arkadaş bu nasıl bir mantıktır ya? Ninja kaplumbağalar Splinter'ı küstürdüğü zaman Donatello'yu, Leonardo'yu mu getiriyorlar?
Sezai abi az önce biz güçlü olduk dedim ya kahvede. Ağzıma eşek arısı soksun. Sanırım hata yaptım ya.
Yok yok.
Bir planımız olması lazım Metin. Çok güçlü bir planımız olmalı.
Değil mi?
<laughs> Neyse ki aranızda ben varım. Bu ekibe bir beyin lazımdı.
Değil mi? Krenk. Tipin de benziyor zaten.
Adamı etkilememiz lazım Metin. Metin Tekin'e dair ne kadar hatıra varsa ortaya koyalım. İşlerinden en iyilerini seçelim, adama götürelim. Adamı ne kadar sevdiğimizi gösterelim.
Fena fikir değil aslında. Bozuk plak bile günde iki kere doğru çalarmış.
Öyle değil de ben mesajı aldım. Önce teessüf, sonra teşekkür ederim.
Nasıldı lan? Bozuk para bile günde iki defa aynı yere mi düşermiş? Aynı tarafa mı düşer? Neydi o?
Sıçtın oğlum, zorlama tamam. Bu kartal nerede kaldı lan? Resmen rüya takım olduk Metin. Rüya takım olduk.
Arkadaş benim kapasitem bir çay. İki çayda elim ayağıma dolaşıyor. Üç çayda bildiğim mala bağlıyor. Ama aşırı karizmatik tipim yüzünden anlatamadım ki arkadaşlara. İnandıramıyorum arkadaş ya. Afiyet olsun.
Ali abi ben çok gerildim ya. Ya başaramazsak, ya başarısız addedilip toplumdaki saygın pozisyonumuzu kaybedersek?
Senin toplumda bizim <laughs> bilmediğimiz bir saygınlığı mı var lan? Sahne oğlum. Değil lan.
Niye ya? Yok mu? Saygıdeğer değil miyim ben?
Sen saygıdeğer değilsin oğlum. Sen patiksin. Sempatiksin. Hayatta da kaybedecek hiçbir şeyin yok olsan. Sempatiksin sen. Sempatik, sempatik.
Benim durumum ne olacak şimdi? Benim gibi bir kötülük abidesi neden Tahsin'e yardım ediyormuş? Şerif insanlara yardım ediyor dedirtmem ben kendime.
Ya Şerif abi senin durumun başka ya. Sen yardım etmiş olmayacaksın ki. Sen onların kaybetmesine vesile olacaksın. Onlar şimdi kazanmanın hayaliyle ne yapıyorlar? Yanıyorlar. İşte sen onların hayallerini parça pinçik edeceksin. Gene bir hayınlık, bir itlik var ama bu defa kopukluk yok. Aramızdaki bağdan bahsediyorum gençler.
Şimdi konuşmaya başladın bebek. Ne yapacağız şimdi?
Önce hazırlık yapacağız. Bana istihbarat lazım. Bu adam kimdir? Nerede yaşar? Ne yer? Ne içer? Gerçekten bahsedildiği gibi gül müdür? Tiken mi?
Abi sözünü kesiyorum ama önce takım liderini seçmeyecek miyiz?
Takımı ben kurdum ya oğlum.
Oldu. Takımı kuran mı yönetiyor abi? Nerede görülmüş ya böyle bir şey? Bunu herkes bilir ki bir takımı teknik direktör yönetse de o takımı kuran bütün futboldan anlamayan yöneticiler ve paralarıdır. Sen kimi yiyorsun Ali abi? Sempatik de bir şeylerin farkında yani.
Ha, ne yapalım yani Oğuzhan? Hayatımızın en büyük meydan okumasına sen mi önderlik edeceksin? Sen mi taşıyacaksın bizi başarıya? Babamla aramı sen mi yapacaksın? Ali Gültiken'i sen mi vuracaksın? Sempatik.
Tövbe abi bak benden komutan falan olmaz abi. Ben kalifiye erim, yığınım ben. Kalabalığın içindeki yalnızım. Patlamış mısırın altında kalan tuzum. Kavanozda o uzanılmayan küçücük turşucuk parçacığı var ya. İşte o benim abi.
İri kemik sağlam konuştun. Bırak bitirsin lafını.
Heh, bu normal bir yarış değil abi. Biz en zayıf takımız. Biz gerçek kötüleriz. Anormal bir yarışta da normallikten medet umamayız. Bu yüzden benim takım lideri adayım Şerif abi.
Hırsa bak. Ben beceremez miyim yani?
<laughs> Yanlış anlama ama saygıdeğer abi. Bugüne kadar neyi becerebilmişsin ki bunu becerebilesin derler adama.
Lan
Gelelim şu kaptanlık meselesine. Benim öyle kaptanlık maptanlık gibi işlerde gözüm yoktur kesinlikle. Ama madem ki halkımız teveccühünü göstermiş, milli iradeye saygı göstermek lazım, değil mi? Takılı lan peşime.
Neyse rengimizi gördüğümüz iyi oldu. Hadi bakalım oradan.